Evliliklerinde yarım asrı devirdiler. İyi günde, kötü günde bir gün bile küs kalmadılar.
Bağırın ufaktan hemen geri barışır. Küslük yok.
En büyük küslük kaç gün sürdü Bülbül teyze?
Yok yok, hiç küslük durmamış.
Hiç öyle sürmedi.
Yok yok yok.
Gün bile sürmedi.
Yok hiç.
Maşallah.
Onların dillere destan aşkı türkülerinde dile geldi, sevdaları her şeye göğüs gerdi.
Yeşil ördek gibi daldım göllere.
Daldım göllere, sen düşürdün beni dilden dillere.
Sen düşürdün beni dilden dillere.
65 yıllık evli Kamil amcayla Bülbül teyze mutlu evliliklerinin sırrını el ele, diz dize anlattı.
Sırrımız iyiydi bizim, sırrımız sır.
<laughs> Sırrınız ne diyor? Sırrımız sır diyor. Söylemiyor.
Alişan Anadolu'yu karış karış gezmeye, memleketimizin doğal güzelliklerinin ve yöresel lezzetlerinin yanında yurdum insanının örnek hayat hikayelerini ekranlara getirmeye devam ediyor. Alişan bu kez Tokat'ın Erbaa ilçesi Üzümlü köyünde 82 yaşındaki Kamil amcayla 81 yaşındaki Bülbül teyzeyi ziyaret etti. 65 yıllık mutlu evliliklerinin sırlarını kendilerinden dinledi.
Evet, Alişan'la Hayata Gülümse izleyicileri, şu anda Tokat'ın Erbaa ilçesine bağlı Üzümlü köyündeyiz. Haftalar önce zaten buraya ekibimiz gelmişti. Kamil amcayla ve Bülbül teyzeyle çok güzel bir VTR çekmişti. 65 yıllık uzun evliliğin sırlarını ve onların o muhteşem yaşamlarını size göstermiştik. Şimdi ben geldim onların yanına. Onlarla sohbet etmeye geldim.
Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın Bülbül teyze?
Çok iyi. Allah'ıma bin kere şükür iyi.
Önce şeyi soracağım. Televizyonda kendini izledin mi?
İzledim tabii, izledim.
Beğendin mi kendini?
Beğendik.
Kimler aradı? Kimler tebrik etti?
Anam, yeğenlerim, oğlum, torunlarım.
Ne dedi torunlar, ne dedi?
Babaanne diyorlar, biz sizi koyduk, koyduk diyorlar bana.
Kıskandılar mı sizi?
Nerede koydunuz kızım? Televizyonda koyduk sizi, koyduk diyorlar. Her şeyi diyorlar bize vallahi.
Peki beni tanıyor mu? Doğru söyle ama.
Ne bileyim.
Televizyonda tanıyorum.
He?
Televizyondan görürük, ne bileyim
Televizyonda gördüm.
Sen gördün mü kendini televizyonda? Birlikte mi izlediniz?
Birlikte izledik tabii.
He.
Çok, çok güzeldi. Allah razı olsun.
Şey diyeceğim şimdi, burada önemli bir şey var. Şimdi Kamil amcanın yakışıklılığını bütün Türkiye gördü.
Gördü.
Kıskanmadın mı?
Kıskanmadım.
He?
Ben kıskanmadım. Ben kıskanmam hiç.
Hiç kıskanmazsın.
Yok Yok yok.
Ha, bize, onun diyorsun bana öyle bir sevgisi var ki.
Yok. Evet. Benim sevgi.
Bülbül teyze ile Kamil amca yarım asrı deviren evlilikleri boyunca hiç birbirini incitmemiş. El ele verip tüm zorlukları aşmış, iki de evlat dünyaya getirmiş.
Peki neler neler yapıyorsunuz? Biraz bize anlat şimdi.
Ağrımadık, incimedik, dövüşmedik, çekişmedik oğlum hiç.
Ne güzel. Ne güzel.
El ele fakirliğine geldik geçtik böyle.
Ya.
Kaç kaç çocuk var?
İki, bir kız bir oğlan.
Çocuk iki.
Kız burada.
Onlardan torunlar var işte.
Oğlan da İzmit'te işte Kocaeli'nde duruyor. Burada hiç duramaz.
Şimdi burada şimdi neler yapıyorsun Bülbül teyze? Bize bir gününü anlat. Sabah kaçta kalktın?
Kaçta kalkıyorum? 9'da kalkıyorum.
9 mu? E çok geç.
Onda yemek yok. Ne işimiz var? Bağımız yok, bahçemiz yok.
E kaçta yatıyorsun?
Erkende de yatıyorum oğlum, ne bileyim ben.
12-13 saat yatıyorsun o zaman.
Yok yok durmuyor. 9-10'da anca yatıyorum.
Yatıyorsun ta 9-10'da kalkıyorsun.
He, bir yol namaza kalkıyorum, bir yol öyle sabah namazına kalkıyorum,
Hı.
Sabah namazını kıldıktan sonra yatıyor yavrum böyle sabah namazı.
işte öyle. Yatıyor işte.
Neler yiyorsunuz kahvaltıda mesela? Yaş da maşallah. Yaş şu an kaç?
Çok şükür.
Yağ yiyor, bal yiyor, yemek yapıyor.
Kamil amca yaş kaç?
Neçer, meçer, öteberi,
82 mi?
İleçer, böyle işte böyle yiyor.
kuşburnu neçeri böyle yok daha. Ne yapar?
Şey yapıyor, meleme yapıyor.
Ben.
Meleme de yapıyor yumurtayla domatesini. Canımızın istediğini yiyor. Vallahi.
Güzel güzel midir Bülbül teyzenin yemekleri?
Çok güzel yapar. Allah razı olsun. Elleri dert görmez.
Bülbül teyze ile Kamil amcanın tanışma hikayesi de oldukça ilginç. Önce Kamil amca görüp sevdalanmış Bülbül teyzeye. Bülbül teyze ise sonradan sevmiş 65 yıllık hayat arkadaşını. Öksüz ve yetim büyüyen iki kişi birbirine hem anne hem de baba olmuş.
O demek seni görmüş daha önceden beğenmiş.
Bu bana diyordu bazı bazı hadi gidek diye bana yandırmış da.
He?
Evet.
Ha sana yanıkmış.
Ben de yanılmış o zaman bana.
He.
Arada bana şey diyordun ya, işaret ediyordun, cemberi açıp geri bağlıyordun ya. Karşıdan karşıya kucaklıyordun ya beni. Ağacın, tut ağacının dibinden ağrı.
Ya Allah, ya Allah.
Ya.
Ya gidiyorum bir de ağlıyor musun bir de?
He.
Ama bir şey diyeceğim. Çok yakışıklı Kazım amca. Hala baksana.
Ya.
Maşallah.
Yakışıklı, güzel olmuş, yeğenine benziyor.
He.
Musuya Musa bunun gibi oluyor işte aynı.
Ya Allah.
Yeğeni var ya yeğeni.
Vallahi film artisti gibi.
Çok şükür Yaradan Allah.
Ama Bülbül teyze de güzel.
Allah nurlanmışım Yaradan Allah.
Bülbül teyze de güzel kadın.
Kocadık yavrum, kocadık.
Ya esasında nasıl biliyor musun? Ben 3 yaşımda anayı kaybettim.
Allah rahmet eylesin.
5 yaşında babayı kaybettim.
Aha.
Yetim büyüdüm. 6 yaşımda beni bir yere götürdüler. Çobanlık yapmaya başladım. Orada 7 sene kaldım.
Dağ köyünde. Ondan sonra başladı. İkimiz de bu anayı babayı kaybetti, yetim büyüdü, ben de yetim büyüdüm. Amcam oğlu da beni çok severdi. Bu sana ilayık dedi. Bunu onun için sana vereyim. Beni başka yerden çobanlıktan getirdi. Bana bunu teslim etti. Allah'a çok şükür. Açıkta, çırpıkta gezdik, dolaştık ama yine de Yaradan Allah'a çok şükür.
O zamanlar çok böyle gurbet şeyi vardı. Gittin mi hiç gurbete hiç Bülbül teyzeyi bırakıp?
İşte gurbette 50 yaşımda gittim.
Nereye?
İzmit'e.
İzmit'e.
50 yaşıma gittim oraya. Bir sene orada burada orman çiftliğinde şeyde fidan diktik, çam falan diktik.
Çocuk var mıydı o zaman?
Vardı.
Hı hı.
50 yaşımda çocuk olmaz mı? Evet, ikisi de vardı çocukların. Ondan sonra oradan işte bu lokantada çalıştı. Ben gece bekçilik yaptım.
Ha, birlikte gittiniz siz İzmit'e.
Hepimiz birlikte.
He, birlikte ya. Ben zannettim sen tek çıktın.
He, yok, hepimiz birlikte gittik. Ondan sonra balık ayıklıyordum lokantalara. Oradan kazanıp gece bekçilik yapıyorum. Gündüzün yemeye çalışıyorum. Öyle öyle şükür Yaradan Allah'ın bu gününe.
Çok şükür.
Ondan sonra ecik para biriktirdim. Burada millet Mekke'ye hani ben ağlardım. Çok isterdim onu. Allah'ım bana nasip etti. Gittim Mekke'ye.
Ha, Ümre'ye. Ümre'ye mi hacca mı?
Biriktirdim.
Kemal.
Hacıya hacıya.
Hacıya.
Oh maşallah.
İlk hacıya gittim.
Allah kabul etsin.
Dile kolay, 65 yıl. Bülbül teyze ile Kamil amca da zaman zaman anlaşmazlıklar yaşamış ama bir gün bile küs kalmamış. Peki birbirlerinin gönlünü nasıl almışlar?
Bu evlendiniz ya, ikiniz de küçüktünüz.
He.
Böyle çok tartışıyor muydunuz? Böyle şey var mıydı arada? En çok neden çıkıyordu tartışma?
Yok. Hiç.
Hiç kızmadın. Vallahi.
Ya bazı ufak bir şeyler olur.
Hiç hiç.
Bağırın ufaktan hemen geri barışırız.
<laughs>
Küçüklük yok ya.
En büyük küslük kaç gün sürdü Bülbül teyze?
Yok yok, hiç kuzuk durmamış.
Hiç öyle sürmedi.
Yok yok yok.
Gün bile sürmedi.
Yok hiç.
Hiç yok.
Maşallah. Nasıl gönlünü alıyor peki? Çiçek mi getiriyor, hediye mi getiriyor?
Hiçbir şey getirmiyor. Vallahi. Yazdan bir çiçek toplamış getirmiş. Aha, çocuklar da topluyor ha şunlardan çiçek.
He?
Sana çiçek aldım diye. He, ben de topluyorum bahçeden dedim ben de. Götürmedi.
İnanmadı yani, şey yapmadı.
İnanmadım.
Bülbül teyze huzurlu bir yuva için gençlere tavsiyelerde bulunmayı da ihmal etmiyor.
Peki şöyle güzel gençlere şöyle güzel tavsiyeler var.
Çiçeğimiz oldu. Ne diyeyim?
Evlilikle ilgili güzel tavsiyeler var.
Evlilik diyorum, diyorum.
He. Ne diyorsun mesela, sana soran gençlere ne diyorsun?
Diyorum ey olun yavrum, güzel olun diyorum. Sen kişiye danış, kişi sana danışsın diyorum. Ama yok, bırakıp gidiyorlar çoluğu çocuğu.
Yani.
Gidiyorlar yavrum, dinlemiyorlar kişiyi, dinleyen yok ince. İnce emir karılardan kesiliyor, karılardan.
Doğru. Sizin bu kadar yıllık, bu 65 yıllık mutluluğunuzun sırrı ne? Mesela.
Sırrımız iyiydi bizim, sırrımız sır.
<laughs> Sırrınız ne diyor? Sırrımız sır diyor. Söylemiyor. Söylemiyor Kamil amca.
He?
Söylemiyor. Diyorum ki bu mutluluğun sırrı ne diyorum.
Elbet. Elbette.
Birbirinizi çok sevmek mi?
Tatlılık, tatlılık, elbet.
Çok saygı duymak mı? Emek vermek mi?
Kişi gelirken el pençe divan duruyorduk biz.
He.
Babası anası varken, büyükler varken suyu elimden alamazdı bu.
Elbet ya.
Ben de bırakıyordum yanı başına alırdı. Emmimle benim emmim.
He ya, öyle saygı vardı.
Emmimin yanında, kayınımızın yanında
Tabii.
Yani ya çocuk şurada ağlardı, orada çocuk
saygı vardı. Heder vardı. He. Alamazdık kucağımıza, yok.
alamazdım elimizden. Çocuk kucağımıza.
Eskiden saygı vardı.
He ya.
Evet.
Böyle çok böyle birbirini seni seviyorum, seni seviyorum, aşkım bebeğim şeyi yoktu.
Yok.
Yok.
Daha uzun gidiyordu. Şimdi sevgi var gibi herkes birbirine
He. He.
Yok, yok.
bebeğim, aşkım, canım, sevgilim, karıcığım ama
He.
O boş boş.
saygı yok.
Saygı
Saygı.
Evet.
yok, boş.
Ya.
Boş öyle dese de oğlum boş incikile. Ben bilmem inciden daha sonra daha kötü olur bu işler. Vallahi ne yapacak bilmem ben.
Benim.
Benim de var torunum.
<laughs> Kaç yaşında?
He. Verdim 3 tane çocuğu var.
Torununun da çocuğu var.
Torunumun
Evet.
Onlara ne öğütler veriyorsun? Neler diyorsun onlara?
diyemem ben, dinleyen yok.
Dinen
Kuş.
E sen söyle, biz dinleriz seni.
şimdiki zaman ya.
Ne diyeyim kuzum, iyi olun, güzel ol, tatlı ol.
Ya.
Kişinin dediğini yap. Evet <laughs> diyorlar bana.
<laughs> Ne diyor, ne diyor?
Vallahi öyle diyorlar oğlum.
Sen ne biliyorsun diye.
İyi günde, kötü günde bir ömrü el ele, diz dize geçiren Bülbül teyze ile Kamil amca birbirine olan sevdasını dile getiriyor.
Peki Kamil amcanın çok güzel sesi varmış. Sana böyle türküler okuyormuş.
Türkü söyle.
He? Ne okuyor sana, en güzel okuduğu türkü ne?
Oh, yeşil ördek gibi daldım göllere diye vallahi bak.
He? Aa.
Evveli nasıldı?
O çarptırıyor.
İkimiz geçinin yanındaydık ya, ikimiz oturuyorduk.
He he. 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 He.
Köşeye oturduk, bir yanımıza geçiler yatıyor. Bu söyleyen başta ikimiz bir söylerdik böyle, ağlardık, söylerdik.
İkiniz birlikte.
He.
Söyleyelim mi bir yeşil ördek gibi Kamil amca?
He.
Bir söyle ha.
Söyleyelim.
Hadi söyleyelim. Sen başla, ben eşlik edeyim sana.
Allah Allah. He. Yeşil ördek gibi daldım göllere.
Daldım göllere, sen düşürdün beni dilden dillere.
Sen düşürdün beni dilden dillere.
Başım alıp
Başım alıp giden
Gidem
gider
gurbet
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 ellere.
ellere, ne
ne sen
Ne sen
sen
beni
beni unut,
beni unut
unut, ne
ne de
ne de ben
de ben
ben
seni.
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 Helal olsun.
Fena türkü söylerdi bu.
Ağzınıza yüreğinize sağlık. Hep böyle bak bak bak. Ama ne yaptın adama şimdi, o yakıştı mı ya? Böyle sev sev sev.
Ne yapayım, vurayım diyorlar.
Vurma vurma böyle sev sev sev.
Vurmayayım mı? Seveyim işte onu, sevmez
Ben o sevme. Ben de bu sene 7. yıla giriyorum evlilikte.
Evet.
İnşallah.
Ben geç evlendim.
İyi ol yavrum, iyi olun.
Ben 41 yaşında evlendim ben.
He.
Ana geç evlenmişim
He. Geç
Olsun, olsun.
ben.
evlendim.
Benim kaynım da öyle evlendi.
Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun.
Benimki İzmirli.
İzmir.
İzmir. He, Soma, babası da Bulgaristan.
Ha.
He, öyle mi?
Göçmen.
İyi, iyi ol, iyi
He.
Doğrudur.
göçmenler iyi olun.
Ama iyi yemek yapıyor.
Evet.
Temizlik memizlik yapıyor.
Göçmenler iyiydi. Bizim komşularımız var göçmen orada.
2 tane de çocuğum var.
Ha, Allah bağışlasın yavrum.
He vallahi.
Oğlan kız.
Vallahi.
Bir tanesi erkek, bir tanesi kız.
İyi.
Biri 5 yaşında, biri 3 yaşında.
İyi.
Daha küçükler.
Amin.
Öğretiyoruz işte biz de sizden öğrendiklerimizi onlara öğretmeye çalışıyoruz.
Olsun, olsun, olsun. Evet, öyle.
Kamil amcanın türküleri de sevdası gibi dillere destan. Alişan kendisinden bir türkü daha almadan bırakmıyor.
Dağlar seni delik delik delerim, delerim. Toprak ele bulunan elerim aman aman, elerim
Karburalı top. Unutuyor, unutuyor işte.
Elerim aman aman dumanlı dağlar.
aman aman, dumanlı dağlar. Sen bir koyun, ben de bir kuzu, bir kuzu.
Bir
Arkasına melerim aman aman, melerim aman aman, dumanlı dağlar.
Bravo. Kamil amcam helal olsun ya. Vallahi helal olsun.
helal olsun sana.
<laughs>
Niye dövüyorsun emmim?
Allah size
Bunun çok
Sağ olasın.
sağlıklı uzun ömürler versin inşallah.
türküsü var değil mi? Cehallıkta.
Çok sağ ol.
Hep böyle çocuk...
Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Ben de Kamil amcam çocuklarınıza,
Allah razı olsun ya. Sen de güzel adamsın. Şundan eksiksin yaradan Allah. Çok
hep çocuklarınızın, torunlarınızın başında olun inşallah.
Amin.
Bu sağlıkta size
sağ olun, baş olun.
İnşallah, inşallah,
ihtiyacımız var sizin gibi insanlara.
Allah razı olsun yaradan
inşallah,
Sizi çok seviyoruz.
Allah.
inşallah.
Bülbül teyze de sevdasını türkülere döküyor. Bakın Kamil amcaya nasıl sesleniyor.
Aşağıdan götürün de benim salımı. Zalim düşman duymasın benim halımı. Gel ağlama ağlama da aylar karanlık. İkimizden öksüzlük elbet yanarık.
Çok güzel ya.